Dünyadan haberi yoktur, güdülüyor mor kuzular. Kimi açtır, kimi toktur, biraz kafa yor kuzular. Hak isterim diye dayat, fikir taze akıl bayat. Gördün mü pahalı hayat, düzelmesi zor kuzular. Bugünden beterdir yarın, artık cahillikten arın. Şükür doyurmuyor ki karın, neden diye sor kuzular. Ümidi kaybetme sakın, bak belki de zafer yakın. Elbet zor olsa da bakın, bir çaresi var kuzular. Böyle mi senin kararın, topluma var mı yararın? Bak neresinden zararın, dönüversen kâr kuzular. Neye yarıyor bu beyin? Hadi siz söyleyin deyin. Ot yerine ceviz yiyin, kafaları dar kuzular. Tarihte ne yaptı Hunlar? İpe serilir mi unlar? Bakın anlamadı bunlar. Tekrar başa sar kuzular. Söyle var mı seni tutan? Hapı yutar hapı yutan. Birazcık kendinden utan. Yok mu namus ar kuzular? Bu sazı herkes çalamaz. Bundan kötüsü olamaz. Et alamaz, süt alamaz. Kuru ekmek yer kuzular. Alparslan bize Alparslan, gelir mi dize Alparslan? Bunlar size Alparslan, boşuna mı der kuzular?